İstanbul ve tarihi yarımada ve bu yarımada üzerinde yükselen, günümüzde Topkapı Sarayı olarak bilinen bir zamanların Saray-ı Cedide-i Amiresi, yani Yeni Sultanlık Sarayı. Topkapı Sarayı yaklaşık dört yüz yıl yirmi dört padişaha ve ailelerine konut oldu. Yönetsel, yargısal, dinsel bütün yüce kararlar burada alındı. Üç kıtaya yayılmış bir imparatorluk bu saraydan yönetildi. bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un alınmasından sonra Fatih Sultan Mehmet ilk sarayını Bizanslıların Forum Tauri dedikleri Beyazıt Meydanı'na yaptırdı. Fatih'in artan devlet işleri nedeniyle İstanbul'da yaptırdığı yeni saray ise yedi yüz elli bin metrekarelik bir alanda eski Roma ve Bizans Akropolü'nün harabeleri üstünde kuruldu. Topkapı Sarayı'nın yapılışıyla önceleri zeytinlik olan küçük yarımada giderek Sarayburnu adıyla ünlendi. on sekizinci yüzyılın ilk yarısında birinci Mahmud, sahildeki Topkapısı üzerine haremi için ek bir yazlık saray yaptırınca, bu yapının Topkapısı Sarayı adı giderek yeni saray içinde kullanılmaya başlandı. bin sekiz yüz altmış iki yılında yanan bu yazlık saraydan günümüze sadece Topkapı adı kaldı. Geleneksel Türk evlerinin çizgilerini yansıtan küçük bir kent görünümündeki saray, tahta geçen her padişahın eklettiği yeni yapılarla farklı mimari üsluplar kazandı. Geçici dünya nimetlerini önemsemeyen, gerçek yaşamın ölümden sonra başlayacağına inanan Müslüman Türk padişahları, burada bir saray için son derece mütevazi sayılabilecek ölçülerle yetinmişlerdir. Fatih'in çağdaşı tarihçi Tursun Bey, sarayın yapılışını, yüzyıllar boyunca eklenecekleri de o günden görmüşçesine, Padişah-ı Alem, Arap, Acem ve Rum'dan mahir mimarlar getirtip onları kendi mimarlık bilgisiyle aydınlattı. Gözden uzak bu güzel yerde büyük bir sarayın her türlü sanatsal başarıyı yansıtacak biçimde yapılmasına olanak sağladı. Her köşkü güzellerin bir yuvası, her kasrı cennet köşklerini kıskandıracak güzellikte aydınlık yaptırdı diye anlatır.
Yaklaşık iki buçuk kilometrelik kıyı surları ile sekiz yüz metrelik kara surlarının kuşattığı sarayın, Suri Sultani denilen bu savunma duvarları üzerindeki birçok köşkten günümüze kadar ulaşabilmeyi başaran Alay Köşkü ve Sepetçiler Kasrı'dır. Sarayın dış dünyaya açılan üçü sahilde, dördü karada yedi ana kapısı vardır. Bu kapıların en önemlisi Ayasofya ve Sultanahmet meydanlarına açılan Bab-ı Hümayun'dur. Her gün sabah namazından yatsı namazına kadar Osmanlı uyruklularının yanı sıra yabancılara da açık tutulan Bab-ı Hümayun'un İkinci Mahmut zamanında özgün anlatımıyla yenilendiği anlaşılan kitabesi, başlangıçta sarayın bir iç kale konumunda planlandığını açıklar. Bu kutsal kaleyi, karaların ve denizlerin sultanı, Tanrı'nın gölgesi, Konstantiniye'nin fatihi, Sultan Murad'ın oğlu Sultan Mehmet Han, Hicri sekiz yüz seksen üç yılı Ramazan ayında yaptırttı. Bu tarih miladi bin dört yüz yetmiş sekizi karşılar. Aynı yıllarda Fatih'in Bab-ı Hümayun üzerine yaptırdığı ve onarımlarla yirminci yüzyıl başlarına kadar gelebilen ahşap köşk ise büyük bir yangın sonucu günümüze ulaşamadı. Ve çeşitli toplumların yüzyıllarca yönetildiği imparatorluğun kalbi olan saray, üç kısımdan oluşuyordu. Birun, Enderun ve Harem. Kelime anlamı dış olan Birun'da ilgiyi çeken en büyük yapı, özgün formuyla korunan Bizans'tan kalma Aya İrini Kilisesi'dir. Sarayın silah deposu iken on dokuzuncu yüzyılda ilk Türk müzesi haline getirilen Aya İrini, günümüzde konser salonu olarak kullanılmaktadır.
on altıncı yüzyılda elli yıl süreyle Mimar Sinan'ın da yönettiği Hassa Mimarlar Ocağı'nın Mimarbaşı Bürosu, Şehremini ve Defterdar'ın yeri ile paraların basıldığı darphane, sarayın alay meydanı da denilen bu birinci yerindeydi. Marmara kıyılarına ve Haliç'e doğru sebze, meyve ve gül bahçeleri uzanırdı. Sarayın, Boğaziçi'nin ve Anadolu yakasının güvenliğinden sorumlu Bostancılar Ocağı ile günümüzdeki Gülhane Hastanelerine adını veren gül bahçelerindeki saray hastaneleri de buradaydı. Birun halkından olan fırıncılar, bugün sadece kapısı ve duvarları görülen fırınlarda padişah ve yakınları için has ekmek, diğerleri içinse fodla ekmeği pişirirlerdi. Bab-ı Hümayun'dan Orta Kapı Bab-ı Selam'a uzanan Alay Meydanı'ndaki Deavi Kasrı, Türk adalet anlayışının bir sembolüydü. Her gün bir nöbetçi vezir burada, Osmanlı ya da yabancı, kadın ya da erkek, herkesin dilekçelerini alırdı. Birun'u ikiye ayıran Bab-ı Selam'ın kuleleri içindeki kapı arası denilen mazgallı odalarda, tutuklanan devlet adamları, haklarındaki ölüm ya da sürgün kararını beklerlerdi. Günümüzde Topkapı Sarayı'nın müze giriş kapısı olan Bab-ı Selam, sarayın ikinci yeri de denilen Adalet Meydanı'na açılır. Alınlığındaki Allah birdir ve Muhammed onun elçisidir yazısı, burasının bir İslam sarayı olduğunu vurgular. Orta kapının ustası Mehmetoğlu İsa'nın imzasını taşıyan bin beş yüz yirmi dört tarihli demir kanatları, özgünlüğünü günümüze kadar korumuştur.
Orta kapının iki yanı kapıcı daireleriydi. Vezir-i Azam dahil bu kapıdan giren herkesin yetkisi sona ererdi. Oysa padişah, iç sarayda mutlak hükümdarlığının gereği olarak her türlü kararı yargılamasız verebilirdi. Bu yüzden Babüsselam'dan içeri girmek sıkıntılı, çıkmak ise sevinçli olurdu. İkinci yerin, yani Adalet Meydanı'nın en önemli yapısı, bir tür Bakanlar Kurulu işlevi gören Divan-ı Hümayun'un toplandığı kubbe altıdır. Burada yükselen Adalet Kulesi'nin üst katı, on dokuzuncu yüzyılda sarayın ve İstanbul'un gözetlenmesi için yapılmıştır. Vezir-i Azam'ın başkanlığında haftada dört gün toplanan divanın üyeleri, kubbe altına protokol sırasıyla girerler, en son gelen Vezir-i Azam'ı çavuşlar, Hazreti Paşa'yı Devlet diye bağırarak karşılarlardı. Siyasi, askeri, idari, mali, adli önemli konuların görüşüldüğü, temyiz davalarının karara bağlandığı divan oturumlarını padişah, Adalet Kulesi'ndeki özel odanın kafesli penceresinden izleyebilir, gerektiğinde uyarılarını kafese vurarak yapardı. Divanda Vezir-i Azam'ın sağında ve solunda kubbe vezirleri, nişancı, kazaskerler, defterdarlar, kaptanı derya ve yeniçeri ağası yer alırdı. Osmanlı ya da yabancı, kadın erkek herkesin başvurabildiği divanhanede Vezir-i Azam yabancı elçileri de kabul ederdi.
Elçi kabulleri divanhanenin yanındaki dış hazineden Yeniçerilere her üç ayda bir ulufelerinin dağıtıldığı Galebe Divanı törenine rastlatılır, bu vesileyle Osmanlı Devleti'nin gücü ve görkemi elçiye de gösterilmiş olurdu. Ulufe Divanı sırasında Yeniçeriler yemeklerini sarayda yerlerdi. Böyle özel günlerde Matbah-i Amire'de yani saray mutfaklarında on on beş bin kişi için çeşitli yemekler hazırlanırdı. Mutfaklar helvahane, aşhane ve has matbah gibi bölümlere ayrılmıştı. Büyük bir yangınla harap olan ve Mimar Sinan tarafından on altıncı yüzyılın ikinci yarısında yenilenen mutfaklarda ulufe günleri genellikle çorba, pilav ve zerde pişerdi. Günümüzde bu mekanlarda porselen, cam ve madeni mutfak eşyaları sergilenmektedir. Mutfakların karşısında değerli koşum takımlarının saklandığı raht hazinesi, ortada Beşir Ağa Camii, seyislerin, arabacıların ve saraya odun da dağıtan zülüflü ve yakalı baltacıların koğuşları sıralanır. Birun, Enderun'un başladığı Bab-ı Saade'de sona erer. Tahta geçiş, bayram ve sefere gidiş gibi törenler Bab-ı Saade önünde yapılır. Bu törenler sırasında mehter, Türklerde bağımsızlığın bir simgesi sayılan ve nevbet denilen marşlar çalardı. Mutluluk kapısı anlamına gelen Bab-ı Saade, yüzyıllar boyunca görkemli bayram kutlamalarına tanık oldu, padişahın devamı devleti için edilen dua sesleriyle doldu, nevbetlerle yankılandı.
Bab-ı Saade, sefere giden padişahlar, komutanlar törenle uğurlanırken, önündeki küçük taş üzerine dikilen Sancağı Şerif'in dalgalanışını da her defasında gururla seyretti. Ak hadım ağaların beklediği bu kapıdan sarayın üçüncü yeri Enderun'a girilir. Bab-ı Saade'den girenlerin hemen karşılaştıkları arz odası, padişahın devlet işlerine yönelik çalışmalarını yaptığı, vezirleri, yabancı elçileri kabul ettiği bir makam salonuydu. Enderun'da saraya alınan Hristiyan kökenli devşirme içi olanlarına İslamiyet'in kuralları ve Türk adetleri öğretilirdi. Padişaha hizmet eden bu gençler, büyük ve küçük oda adı verilen hazırlık sınıflarından başlayarak seferli, kiler ve hazine koğuşlarında yıllarca devam eden bir eğitimden geçirilirlerdi. Osmanlı sarayları bu yönüyle aynı zamanda devlet kadrolarına yönetici yetiştiren bir eğitim öğretim kurumuydu. Hazine koğuşu içi olanları bir yandan eğitimlerine devam ederlerken bir yandan da Fatih Köşkü'ndeki padişah hazinesinin korunmasını ve bakımını yaparlardı. Bu paha biçilmez eserler günümüzde yine Fatih Köşkü'ndeki hazine bölümünde sergileniyor. Ömürlerini padişaha adayan Enderunluların en üst sınıfını oluşturan kırk has odalı, padişahın özel hizmetine bakar, ayrıca Hazreti Muhammed'le diğer peygamber, halife ve azizlere ait kutsal emanetlerin saklandığı Hırkayı Saadet Dairesi'nin temizliğini ve bekçiliğini de yaparlardı.
Arz odasının arkasındaki Enderun Kütüphanesi. Önemli bilim, kültür ve sanat kitaplarının bulunduğu ve üçüncü Ahmet'in yaptırdığı bu kütüphane, yaşamlarını sarayda geçiren Enderunluların çalışma mekanlarındandı. Günümüzde Topkapı Sarayı Kütüphanesi olarak kullanılan Ağalar Camii'nde zaman zaman padişah da Enderun ağaları ve iç oğlanları ile birlikte ibadet ederdi. Ve Enderun'dan Kuşhane kapısıyla girilen gizemlerle dolu harem. Yaklaşık dört yüz yıl padişahların aileleriyle birlikte yaşadıkları, dış dünyaya sıkı sıkıya kapalı, hadım edilmiş zenci ağalardan başka hiçbir erkeğin giremediği harem. Rengarenk çini, sedef ve kalem işi bezemeli, irili ufaklı yaklaşık üç yüz odasında yaşayan, esir pazarlarından özenle seçilen ya da padişaha armağan edilen Rum, Leh, Macar, Sırp, Boşnak, Çerkez, Abaza, Rus, Fransız asıllı yüzlerce kızın güzelliğinin, gençliğinin, becerisinin ve yaşamının padişaha adandığı harem. Sarayda hiyerarşinin bir göstergesi olan çinilerin giderek artan bir zenginlikte döşendiği gözde odaları, haseki ve valide sultan daireleri, idealleri bu rütbelere ulaşmak olan cariyelerin düşlerini süslerdi. Fatih dönemindeki özgün formunu koruyarak günümüze ulaşan ve Sırça Saray da denilen Çinili Köşk, sarayın ayakta kalan en eski yapısıdır. Sarayın iyi korunan diğer köşkleri dördüncü yerdedir. Sultan dördüncü Murad'ın bin altı yüz otuz beş yılında yaptırdığı Revan Köşkü'nde Tülbent Ağası, padişahın sarıklarını hazırladığından burası Sarık Odası adıyla da bilinirdi.
Yine dördüncü Murat tarafından Revan'dan dört yıl sonra bin altı yüz otuz dokuz yılında yaptırılan Bağdat Köşkü, Revan Köşkü ile birlikte padişahların oturdukları, eğlendikleri, kitap okudukları, özel konuklarını kabul ettikleri birer has odaydı. İncirlik bahçesinin üstündeki küçük İftariye Kameriyesi ise bir sohbet yeriydi. Padişahların çoğu zaman namaz kıldıkları sünnet odasında, şehzadeler için de sur denilen sünnet törenleri düzenlenirdi. Padişah ve yakınları için ilaçların hazırlandığı Başlala Kulesi'nde hekimbaşı görev yapardı. Burası dördüncü yerin en eski yapısıdır. Sofayı Hümayun'daki Ahşap Mustafa Paşa Köşkü'ne Sofa Köşkü de denilir. Tavan süslemeleriyle ünlü bu aydınlık mekanı Sultan üçüncü Ahmet'in ve üçüncü Osman'ın has oda edindikleri bilinir. Topkapı Sarayı'na eklenen en son yapı olan Mecidiye Köşkü ise bin sekiz yüz elli dokuz yılında Sultan Abdülmecid tarafından yaptırıldı. Topkapı Sarayı'nı terk ederek Beşiktaş'taki yeni saraylarına taşınmış olan son dönem padişahları, cülus töreni ve Hırka-i Saadet ziyareti için Topkapı'ya geldiklerinde burada dinlenirler, yabancı konuklarını da bazen bu köşkte ağırlarlardı. Sultan ikinci Mahmud'un bin sekiz yüz yirmilerde Beşiktaş'taki yeni saraya taşınması, ardından da bin sekiz yüz ellilerde Dolmabahçe Sarayı'nın yapılmasıyla Topkapı Sarayı, eski saray konumunda kaldı, önemini yitirdi. Ve bir zamanların görkemli sultanlık sarayı, Saray-ı Cedide-i Amire, yaşlı harem kadınları ve düşkün saray ağaları için bir tür düşkünler yurdu oldu. Yine gözlerden uzak, yine içine kapanık. Ta ki Cumhuriyet döneminde müze haline getirilip kapılarını ve sırlarını bütün dünyaya açıncaya dek.